Merhaba arkadaşlar, haftalık tarot yorumlarımız devam ediyor. Akrep Burcu'na geldik. Bakalım Akrep Burcu'na hangi kartlarımız çıkacak? Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler. Evet sevgili Akrep Burcu'nun kartlarını çekelim. Evet. Evet sevgili Akrep Burcu arkadaşlarımız, şöyle yapalım, kartlar tam görünsün. İmparator kartımız sizin e, güçlü bir e, zirveye ulaşma zamanına gelmişsiniz. Yani artık en üst basamağa gelmişsiniz ve e, iyi bir pozisyonda yer alıyorsunuz. Yani bu iş hayatınızda e, özellikle daha e, yüksek bir pozisyona veya bir e, iyi bir gelişmeye yorulabilir. E, veya bir görüşme yapabilirsiniz üst yönetimden birisiyle e, veya bir e, eşinizle, e, ailenizle bir aranızda bir sıkıntı oluşmuş olabilir ve bununla ilgili, bu durumu düzeltmeyle ilgili e, araya girmiş bir büyük e, sözü dinleneceği e, bir kişiyle görüşme yapıyor olabilirsiniz. E, size bir e, size her konuda, yani birçok konuda yardım edebilecek pozisyonda olan bir kişi olabilir. Ondan bir destek, bir yardım görebilirsiniz. Parasal anlamda da e, size destek verecek anlamında size destekleyecek bir kişi olabilir. Veya yeni bir alana yönelebilirsiniz. Bununla ilgili bir e, size yol gösterici, destekleyici bir kişi olabilir. E, kariyerinizde, işinizde olum, oluşumlar e, meydana gelebilir. Mahkeme kartımız gelmiş. Belki sağlıkla ilgili bir sıkıntı oluşmuş olabilir de onunla ilgili güzel bir haberler gelebilir size. E, yeni bir diriliş, yeni bir oluşum, yeniden doğuş gibi e, olumlu, e, sağlıkla ilgili olabilir. E, veya düşündüğünüz, e, şu anki sıkıntılı olduğunuz bir durumla ilgili güzel bir gelişmeler olabilir. Bununla ilgili e, düşündüğünüz, hayalinizdeki ne varsa, yani e, bu, neredeyse bütün hayalinizle, düşüncelerinizle ilgili olan şey artık zirveye ulaşmış pozisyona geliyorsunuz, rahatlıyorsunuz ve bununla ilgili artık hani e, meyvelerini topluyorsunuz diyebiliriz açıkçası.
E, Kılıç Prensi gelmiş. Burada hazır donanımlı bir kişi var. Yani sizin siz olabilirsiniz veya sizin e, düşündüğünüz bir e, kişi olabilir. E, aklınızda bir kişi olabilir. Belki bir kişiyle bir birliktelik düşünüyorsunuz. Hazırlanmış, bir, bir rayına oturtulmuş, böyle bir zemine oturtulmuş bir hazırlık yapılmış. Bununla ilgili bir e, size e, bir oluşum gerçekleşebilir. Yani bakın arkadan tılsım şövalyesi var. Yani bazı eşinizle, partnerinizle birazcık böyle güzel vakitler geçirmek istiyor olabilirsiniz. Biraz romantik, belki aranızda duygusal biraz e, birleşimlerin birazcık daha duygusal, daha böyle romantik olmasını isteyebilirsiniz. E, duygularınızı ifade et, etmeniz, yani birazcık duygularınızı açığa vurmanız çok daha iyi olacak. Yani e, belki hani bu konuda biraz açığa vurma konusunda zorlanabilirsiniz ama hiç e, bu konuda şey yapmayın çünkü rahatlıkla kendinizi ifade ederseniz çok çok daha iyi olacak. E, Tılsım Şövalyesi size e, geliş sunulacak bir e, bir e, fırsat karşınıza çıkabilir. Yeni bir alan, yani işinizle veya e, kariyerinizle ilgili bir yeni bir alana yönelebilirsiniz. E, iş, işle ev, aileniz arasında, eşiniz arasında, aile hayatınızın arasında, partneriniz arasında biraz böyle kalmışsınız. E, bu biraz aile hayatınızı sizin strese sokmuş. Yani ikilemde kalmışsınız bakın. Hem e, ya yoğun, çok yoğun çalışıyorsunuz, onunla alakalı olabilir. Yani bu ikilemde kalmanız birazcık e, sizi sıkıntıya sokmuş. Birazcık başınıza buyruk hareket etmiş olabilirsiniz. Yani e, kendi kendi başınıza hani böyle bazı şeyleri tam düşünmeden karar vermiş olabilirsiniz. Dengeli e, düşünme, e, e, kolay kendinizi kolay ifade, yani e, ifade etmekte daha böyle e, akıcı davranırsanız, daha rahat davranırsanız hem iş alanlarında hem de e, aile hayatınızda, evlilik hayatınızda birazcık daha böyle kendinizi tanıtacaksınız. Kendinizi daha iyi ifade edeceksiniz. E, bu konuda birazcık daha böyle akıcı olmanız gerekiyor. Birazcık daha duygularınızı daha veya e, iletişiminizi birazcık daha fazla kurmanız gerekiyor. Bakın burada bir rekabet halindesiniz, mücadele halindesiniz. Bazı şeylerle uğraşıyorsunuz, e, savaşıyorsunuz. Ama yine bir memnuniyetsizlik söz konusu. Yani hala bunun sonucundan memnun değilsiniz. Bir doyumsuzluk var. Sanki olan, gelişen güzel olaylarla ilgili de hala böyle bir e, mutluluk duymuyorsunuz. Bir e, rahatlık duyamıyorsunuz. Kendi kendinize e, ayrıntıların içinde boğulmuşsunuz. Yani e, istediğiniz şeyin, her, her şeyin böyle bir anda hepsinin olmasını istiyorsunuz. Aslında bu e, biraz zaman gerekiyor. Yani her şey için böyle bir anda hani elimizi şıklattığımızda her şey bir anda böyle güllük gülistanlık olmuyor. Bazı şeyler için birazcık çaba sarf etmemiz gerekiyor. Doğru kararlar vermemiz gerekiyor. İkilemde kaldığımız şeyleri doğru yorumlamamız gerekiyor. E, etrafımızda görmediğimiz, tam tanıyamadığımız insanlarda güvenmeyerek e, kendi e, gözlemimizi iyi yaparak onlara fazla yani gü- güvenmemeniz gereken kişiler de var açıkçası ama sanki bunları birazcık daha böyle e, mücadele haline gireceksiniz. Yani bir bazı şeylerin farkına varacaksınız. E, ondan sonra hani belki hani yan, burada yanlış yaptığınızı da düşünerek e, bir memnuniyetsizliğiniz var. Yani bir şeyiniz var. E, hoşnut olmadığınız, sonuçlarından hoşlanmadığınız durumlar söz konusu. Ee, ama siz bura, burada birazcık hani e, karşınıza gelen şeyleri, e, bazı şeyleri görmüyorsunuz. Yani önünüze gelen şeyler var. Onları tam iyi yorumlayamıyorsunuz. Belki bu konuda arkadaşınızdan, e, yakınlarınızdan bir destek almanız gerekebilir. E, bazı şeyler hani sizin gözünüzü kapatmış gibi, bir perde gibi kapatmış gibi gözünüzü. O yüzden birilerine e, bir iletişim halinde veya bir çok yakın bildiğiniz dostlarınız, aileniz özellikle onlarla bazı şeyleri paylaşıp onların da fikirlerini alırsanız sizin birazcık daha e, motive edeceklerini, en azından durumlarla ilgili, e, karşınıza çıkan durumlarla ilgili e, yorumlamanızı veya kendi moralinizi düzeltmenizi sağlayabilirler. Evet sevgili Akrep Burcu'nun da kartlarını elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hafta diliyorum. Ee, bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.